Kaç zamandır yüzüm tıraştı. Gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Ah verebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağa oğula ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan. Diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devredeyken sırdaşıma, usulca açıklayayım.
Ben altı yaşındayken başladı. Yani babamın bana altı yaşındayken bir bağlama almasıyla başladı.
Pir Sultan'ı düşün. Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, insanlığı düşün.
Aslında problem esas oradan başladı. Belki de bu konuda en fazla suçlu babamdı.
Düşün ki yüreğin sallansın.
Yani iyi şarkı söyleyen, çocukken iyi şarkı söyleyen insandım ama pek fazla iyi kafa tutan bir insan değildim açıkçası.
Günlere havalansın.
Kimlik sorunu yalnızca insanın milliyeti ya da milletiyle ilgili değildir. Yani kişilik sorunu ilk önce insanın ben var mıyım yok muyum diye başlar. Yani hayatın içerisinde varsanız, hayat için bir şeyler yapıyorsanız bunun çok ağır bedelleri vardır. Bu benim için de geçerlidir. İşte bir ülkenin yöneticileri için de geçerlidir. Bakkal için de geçerlidir. Eczanesi için de, eczacısı için de geçerlidir. Ama sanatçı halkın sesi, halkın gözüdür. Yani çağın tanığıdır ve çağın birebir tanığıdır. Yani bütün cinayetlerin tanığıdır. Görür ve anlatır. Halk görür, anlatamaz. Halk susar. Sanatçının işi gördüğünü anlatmaktır. Korkmadan anlatmaktır. Yiğitçe anlatmaktır. Ama bunun altında düşmanlık.
Koparma anne ağlama, saçlarına yıldız düşmüş.
Ben o zaman aslında önemli bir şeyler açıklamak adına değil, yani bir Kürt asıllı bir insan olarak bir kaset yaptığımı ve bir tek Kürtçe kaset yaptığımı değil, bir kaset yaptım ve Kürtçe bir şarkı söylediğimi çok iyi niyetli bir şekilde söyledim. Orada yani ben bu kadar tepkinin geleceğini aslında bilmiyordum, tahmin bile etmiyordum. Ve e, Kürtler ve Türkler bin beş yüz senedir, binlerce yıldan beri birlikte yaşayan bu halkın gerçekten kardeş olduğuna inanıyorum. Yani bunu böyle istediğim için, yani Kürt asıllı olduğum için, böyle bir şarkıyı söylemek istediğim için yaptım. Yani işte sen madem Kürtçe bilmiyorsun, bu Kürtçeyi nasıl söyleyeceksin diye sordular. Yani bunun cevabı çok kolay. Yani Türkiye'de bugün Portekizce, İspanyolca, İngilizce şarkıcılar nasıl söylüyorsa ben de böyle söyleyeceğim yani.
Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek gözleri yadırgarlara.
Ben her yerde şunu söylüyorum. Ben yaşamın hiçbir döneminde, hiçbir aşamasında orada büyüdüm, orada yerleştim, orada yediğim, orada içtiğim, birlikte hayatı paylaştığım insanlara şerefsiz demedim.
Ne garip şey. Umutlu şiirler yazan
Ve bunu demeyecek kadar koskocaman dev asabi yüreğimin de olduğunu herkes çok iyi bilir.
Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne.
Hiçbir yanlış yapmamış bir Ahmet Kaya'nın yalnızca Kürdüm dediği için başına bu kadar felaketlerin gelmesi doğal mıydı? Beni annemden, beni kardeşlerimden, beni ailemden, beni ülkemden, beni dostlarımdan, beni çocuklarımdan, beni eşimden ve en yakınımdaki insanlardan ayırmak için bir sebep miydi gerçekten bu? Onları vicdanlarıyla baş başa ve yürekleriyle baş başa bırakıyorum.
Acını süpürmek için açtığında kapını. Bir sabah anne, bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapını.
Ben o kadar çoğul, o kadar kenar mahalle, şehrin varoşlarından, şehrin damarlarından çıkıp İstanbul şehrinin Bizans'ın ortasına gelen bir Ahmet Kaya olarak bugün böyle bu tür sürgün ilişkilerinde yaşamayı hazmedemiyorum açıkçası yani. Yani intikamcı duygu, duygulardan arınmış ve gerçekten Türkiye'de iç barış isteyen, artık insanların kıçının dibinde yani bombaların patlamasını isteyen, yani patlamasını istemeyen, artık turistlerin rahatlıkla gittiği, yani insanların artık ben köyüme gidip köyümün çeşmesinden bir bardak su içmek istiyorum, oraya gitmek istiyorum diyen insanın rahatlıkla bugün gidebileceği bir Türkiye yaratmak için kolları bir kere sıvadık.
Evet.
Burada arama, arama anne.
Doğru, namuslu bir insan olarak yaşamanın tek bir koşulu, tek bir şartı vardır. Hiçbir zaman sanat, şöhret, para, pul, ar, namus, her şey ama her şey insanın kültürel anlamdaki, siyasal anlamdaki, ulusal anlamdaki kişiliğinden çok da önemli değildir.
Koparma anne ağlama, saçlarına yıldız düşmüş.
Ee, bir gün bir gazete muhabbetinde söylediğim bir şey vardı. Yani meraklısına duyurulur. Benim kefenim arka cebimde duruyor. Hiç sırtımı da duvarlara yaslamadan dolaşıyorum. Sırtım açık. Bir şarkıda söylediğim gibi beni bir çocuk bile vurabilir. Boynuna bakıldığı zaman ensesi görünecek kadar şeffaf bir insanım.
Yıldız düşmüş, koparma anne ağlama. Kaç zamandır yüzüm tıraştı. Gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Ah verebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan her bir anneye, tepeden tırnağa oğula ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan. Diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devri derken sırdaşım.